Arkadaşlar bakın, e, yan çeperleri diktim. Şimdi bunu gövdeye birleştirmeye geldi. İpim burada. Şimdi şuradan içeriye geçiyorum. Şuradan. Bak. Önce büyük çantayı dikeceğiz. Sonra küçük çantayı dikeriz. Bak şöyle çektim. Şimdi şu aradan ve şuradan ikisinin içinden geçerek bunu buraya tutturuyorum. Bak, bu şekilde tuttum. Buradan tekrar aşağıya iniyorum. Bunu çapraz dikeceğim arkadaşlar. Bir içeriden bir dışarıdan. Şimdi burada dışarıdan başladım. Şimdi bu sefer ipim ne tarafta? Bakın ipim bu tarafta. Şimdi bu tarafı dikeceğim. Ki hem birbirlerini daha sağlam tutsun. Şöyle ikisinden birden geçiyorum arkadaşlar. Birini buradan geçiyorum. Birini de şuradan içinden. Şöyle geçiyorum. Böyle. Şimdi bu sefer ne yapıyorum? Buradan şöyle şu vaziyette yukarıya çıkıyorum. Şöyle döndüreyim. Daha rahat hareket edeyim. Kemoterapiden sonra arkadaşlar sağ gözüm tamamen kapandı. E, göremiyorum. Gö- e, dikerken zorluk çekiyorum. O yüzden fazla detaya giremeyeceğim. Şöyle gözüm gitti. Şöyle arkadaşlar şunu şöyle bakın döndürüyorum tekrar. Bakın buraya çektim. Tamam mı? Buradan buraya giriyorum. Tekrar ve tekrar şunun içinden şuraya geçiyorum. Şöyle oldu. Tamam mı arkadaşlar? Bu sefer ip bu tarafta ya, bu sefer bu taraftan başlayacağım. Şu tarafta. Şunun içinden Böyle bunun içinden geçtim. Bakın böyle geçtim. Şunun içinden. Evet. Ve bunun içinden. Ve şurada. Ve tekrar evet. Şöyle girdim. Şimdi arkadaşlar bu sefer bu taraftan başlayacağım. Bakın ipim bu tarafta, bu taraftan başlayacağım. Bu şekilde arkadaşlar bütün bunu çepeçevre dikeceğiz. Şuradan içeriye giriyorum. Bu şekilde ve şuradan yukarıya. Şuradan yukarıya. Evet. Buradan böyle yukarıya çıktım ve tekrar buradan aşağıya iniyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde böyle bütün çepeçevre dikeceğim. Bunu bu şekilde. Sonra bunu bunun üstüne dikeceğim ve büyük çantanın dikimi bitmiş olacak. Sonra bunun üstüne küçük çantayı koyacağım. Arkadaşlar bakın, çantayın böyle kenarlarını diktim. Çeperini, arkanın çeperini diktim. Şimdi bunun şu önünü buraya bu şekilde birleştireceğim. Birleştirme şekli aynı arkadaşlar. Bu şekilde şöyle giriyorum. Böyle dikeceğiz arkadaşlar buraları.
Şimdi şurayı alıyoruz. Bu sefer bu şekilde burayı dikiyorum. Şöyle içeriden giriyorum. Buradan giriyorum. Şuradan dönüyorum. Şuradan. Böyle arkadaşlar. Bütün bu tarafı da bu şekilde böyle çantaya birleştireceğiz. Arkaya birleştireceğiz bu şekilde. Sonra bunun üstüne küçük bölümü ekleyeceğim. Arkadaşlar bakın, büyük çantanın şöyle çeperlerini diktim. Şu şekilde oldu. Şöyle gayet güzel içi geniş bir çantam oldu. Bu büyük çanta. Şimdi şu küçük çantam arkadaşlar. Bunu da aynen bunu diktiğim gibi bunu da dikeceğim. Onun da çeperi burada. Bunu da diktikten sonra arkadaşlar bunu bu şekilde bunun üstüne ekleyeceğim. Ve çantamın yapımı bitmiş olacak. Arkadaşlar bakın. Büyük çanta dikildi. Küçük çantayı da diktim. Şimdi bu iki çantayı birbirine birleştireceğim. Birleştirme işini arkadaşlar şöyle köşelerden yapıyorum. Tam denk gelsin diye. İpimi şuradan içeriye geçiriyorum. Şimdi köşeleri birbirine tutturacağım. Şöyle yakalıyorum. Şuradan içeriye. Evet. Evet arkadaşlar bu şekilde şuradan içeriye sokacağım.
Evet. Böyle. Bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Bunun ikisi, iki çantayı birbirine. Evet. Sonra buraya geçiyorum. Bakın şuraya. Şuradan şöyle. Zaten kare kare arkadaşlar. Her karenin içine giriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar böyle komple dört tarafı, üç tarafı dikeceğiz. Çantam bitti. İki gözlü çantamı yaptım. Şu büyük göz, şu küçük göz. İkisini böyle yan taraftan birleştirdim. Şöyle karelerden diktim arkadaşlar. Dikmesi bunu daha kolay oldu. Bu böyle, bu da böyle olacak. Sonra şöyle yan taraflarına sap diktim. Şu şekilde yan taraflarına sap diktim. Tutamaklarını, saplarını, çanta saplarını yaptım. Bu çanta sapıyla ilgili de zaten arkadaşlar daha önce e, video çekmiştim. Videom var. İki gözlü çantamın yapımı burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız mutlu olurum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.